Serdivan Belediyesi'ne aday olduktan sonra süreci 60 günlük bir seçim süreci geçirdiğimizde vatandaşımızla 24 mahalledeki vatandaşımızla bir arada olduk. İşte Serdivan'ın ihtiyaçlarını hep birlikte onlara sorduk, onların düşüncelerini aldık. Vatandaşlarımız da bize işte Serdivan'da kültür, sanat, spor etkinlikleri anlamında etkinliklerin fazla olması, daha fazla olması gerektiğini ifade ettiler. Bunlarla ilgili çalışmaları şimdi ön plana çıkarttık. Bir de kapalı pazar yerleri noktasındaki çalışmalarımız çok önemli yer tutuyor. Onlarla ilgili de hazırlıklar yapıyoruz. Hatta birisinin ihalesini gerçekleştirdik. Yer teslimini müteahhite de yaptık. Çünkü pazar yerlerinde insanlar sokaklarda ya da cadde aralarında değil de kapalı mekanlarda, daha ferah mekanlarda oluşturulmasını talep ettiler bizden. Ve aynı zamanda içinde bulunduğumuz sosyal donatı alanlarının çoğaltılmasını istediler. İşte burası Çınarlı Park. Burası da bizim dönemimizde yapımına başlayan bir parkımız. Parklarımızı bu anlamda çoğaltacağız. Bunlar da bizim hedeflerimizin arasında. İşte Kırantepe'de önemli bir çalışma imza attık. Bizim piyasanın ağzıyla Paraşüt Tepe diye geçer. İnsanlar öyle söylüyorlar.
Evet.
Orada hemen hızlı bir sosyal tesis oluşturduk kendimize ve vatandaşımıza bir dinlenme imkanı sunuyoruz orada. Vatandaşımızdan da iyi dönüşler aldık ve şimdi onu orada 5 dönümlük bir tahsisimiz var. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar göreve geldikten sonra beraber konuştuk. Tahsis Büyükşehir'deydi. Meclis kararıyla tahsisi sonlandırdık ve tahsisi biz aldık. Şimdi orada güzel bir sosyal tesis yapacağız. Kalıcı bir sosyal tesis yapacağız. Kırantepe bölgesini bu anlamda hem spor anlamında paraşüt yaptığımız bir alan haline getirip hem de insanlarımızın dinlenebileceği, sosyal anlamda aktivite yapabileceği alanlar oluşturmak istiyoruz. Böyle bir planlama içerisindeyiz. Aslında Serdivan yapısı gereği evet hızlı büyüdü. Üniversitenin ilçemizde olması bizim için büyük bir avantaj. Ama AK Parti iktidarıyla birlikte bu büyüme daha da hızlandı. Yani 2002'de, 3 Kasım 2002'de AK Parti'nin iktidar olması, Sayın Cumhurbaşkanımızın ülkenin yönetiminde olması ve sonrasında 2004 yerel seçimlerinde AK Partili belediyelerin göreve gelmesi, işte Zeki Toçoğlu ile başlayan doğru imar çalışmaları, arkasından 2009 yılında Yusuf Alemdar Başkanımızla 2024'e kadar olan süreçte çok iyi geçti. Çünkü imar çalışmalarımızı biz yatay mimariyi bozmadan 3 kat ölçeğinde oluşturduk ve planlamamızı yaparken vatandaşımızın menfaatine plan çalışmaları yaparak işte dedim ya Serdivan'daki o bulvarlar, Necmettin Erbakan bulvarları, Muhsin Yazıcıoğlu bulvarları, üniversiteye çıkan yeni yollar, hepsi medeniyet bulvarları, işte doğru planlamaların yapılmasıyla oluşturulan bulvarlar oldu. Ve bu duble yolların açılması Serdivan'ın önünü de açtı işin açıkçası. Zeki Başkanımıza hem Yusuf Başkanımıza yerel yönetimlerde teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli imzalar attılar Serdivan üzerinde. Şimdi sıra bizde. Biz de Serdivan'ı onlardan aldığımız bu bayrağı daha da yukarılara götürmek istiyoruz. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız mesela söylenir, ben buna Zeki Başkan da Yusuf Başkan da ifade ettiler. Söylemler şöyle: Yani işte bir yatay mimari ve şehircilik görecekseniz Serdivan'a gidin, Serdivan'a bakın diye söylüyor. Gerçekten biz de Sayın Cumhurbaşkanımızdan aldığımız güçle bu yatay mimari noktasını devam ettireceğiz. Tabii Serdivan'ımızda ihtiyaçlar anlamında bir kültür sanat merkezi oluşturacağız. Kültür ve Sanat Kongre merkezimizi oluşturmak istiyoruz. Onun yeri de hazır. Yazlıkta bulunan helikopter pistinin olduğu noktada bunu oluşturmak istiyoruz. Çünkü gençlerimizin bu anlamda talepleri var. Kapalı bir tiyatro salonu, bir konser salonu, bir etkinlik salonu, bir resim sergisi yapabileceğimiz bir alan, fuaye alanları tarzında oluşsun istiyor gençlerimiz, kadınlarımız, yaşlılarımız. Bu anlamda bu doğrultuda helikopter pistinin olduğu noktaya bu çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Yazlık bölgemiz bizim çoğunlukla konutlaşma bölgesi. Orayı biraz ticaretle de hemal etmek istiyoruz. Yazlıkta da bizim eski belediye binamızın olduğu nokta. Şu an Toplum ve Ruh Sağlığı Merkezi orada konuşlanmış durumda. İl Sağlık Müdürümüzle de görüştük. Onları oradan alacağız. Orasında Yazlık Ticaret Merkezi adı altında kat karşılığı bir projeyle yazlığa ticarette getirmek istiyoruz işin açıkçası. Her mahalle kendi ticaret aksını kendi içerisinde barındırsın ki işte hem caddeyle dört hem Serdivan AVM noktası çok şişmesin hem de trafik noktasında da bu pozisyon trafiği de çok daha sıkışık hale getirmeyelim diye düşüncemiz var. Onun dışında sportif aktivitelerimiz çok önemli. Mesela Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Genel Başkanımız başta Ali İhsan Bey'e, Ali İhsan Yavuz Başkanımıza, milletvekilimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü sporda son alınan rakamlara baktığımızda 600-700 milyonluk bir yatırım alıyoruz Bakan Bey'den, Osman Aşkın Bak Bakanımızdan ve bunlar Serdivan'da bu işten yararlanacak. Son 25 yıldan beri olmayan spor yatırımlarını bu dönem yapıyoruz. Mesela Kazımpaşa'da büyük bir spor kompleksi, futbol tesisi yapıyoruz. Hem sentetik saha hem de çim saha yapacağız. Yine Yazlık mahallemizde toprak olan zemini olan noktayı orasını da sentetik sahaya çeviriyoruz. Ve Serdivan'ın çok ihtiyacı olan, en önemli ihtiyaçlarından bir tanesi olan yarı olimpik yüzme havuzunu da Serdivan'a getiriyoruz. O da bizim için çok önemli bir çalışma oldu. Şimdi de inşallah sporcu fabrikası dediğimiz güzel bir kapalı spor salonu getirmek istiyoruz. Bakanımızla bunları konuştuk. Bunları milletvekillerimize, genel başkan yardımcımızla takiplerini yapıyoruz. Kültür anlamında haftanın her çarşambası bir tiyatro etkinliği düzenliyor müdürlüğümüz. Şimdi yaz ayına geldiğimiz için yaz etkinliklerimize başladık. Kültür Müdürlüğümüzün şu anda organizasyonda işte çocuk şenliklerimizi şu anda ön planda tutuyoruz.
Açık hava tiyatroları falan.
Sporla ilgili de yaz spor okullarımızı açtık. Çocuk şenliklerimizin içerisinde çocuklarımız hem Kur'an-ı Kerim dersleri hem piyanodur, bateridir, gitardır, kemandır. Bu derslerin hepsini alabiliyorlar. Çok çeşitli derslerimiz var. İngilizce var mesela bizde derslerimizin arasında. Satranç var, akıl oyunları derslerimiz var. Çocuklar bunlarla uğraşırken anneleri için de babaları için de kurslar açtık. Ne kursları? Ebru kursları açtık. Çini kursu açtık. Boyama ile ilgili, yapımla ilgili. Bunların hep seramik kursları devam etmekte. Güzel çalışmalarımızı atmak için mücadele ediyoruz işin açıkçası. Biz sosyal medyamızı gerçekten iyi kullanıyoruz. Basın ekibimiz bu anlamda iyi çalışıyorlar. Evet, ben hem Twitter hesaplarımı hem de Instagram hesaplarımı, Facebook hesaplarımı, TikTok hesaplarımızın hepsini Bu anlamda denetliyoruz, bakıyoruz. Ben fırsat buldukça ben bakıyorum. Hem basın müdürlüğümüz bakıyorlar ve cevap yazıyorlar. Hem de bizim özel kalemdeki arkadaşlar bakıyorlar ve cevap yazıyorlar. Şunu da yapıyoruz. Çok önemli bir dönüş oluyor bu ve çok memnuniyet oluşturuyor. Mesela her hafta pazartesi, çarşamba, cuma günleri bunları çoğunlukla yapmaya çalışıyorum. Çözüm masasına gelen şikayetlerden 3 tanesine ben dönüyorum. Çözüm masasının oturup da vatandaşla ben görüşmüyorum ama çözüm masasına gelen şikayetleri alıyorum 3 tanesini. Seçiyor arkadaşlar, işte park bahçelerden bir tane, fen işlerinden bir tane, temizlik işlerinden bir tane seçiyoruz. Ben arıyorum. Diyorum ki Osman Çelik'im ben. Serdivan Belediye Başkanıyım. Çözüm masasına böyle bir talepte bulunmuşsunuz. Çok kişi inanmıyor. Gerçekten yani beni işletmiyorsunuz değil mi? Şaka yapmıyorsunuz değil mi diyor. Hayır diyorum. Kendi cep telefonundan arıyorum bir de yani. Ondan sonra diyorum ki isterseniz cep telefonumuzu kapatalım. Onu da cebine aradığım için WhatsApp hesaplarımdan bakabilirsiniz diyorum. Bu numaranın benim numara olduğunu göreceksiniz diyorum. Çok kişi çok şaşırıyor. Yani bir belediye başkanının çözüm masasına gelen taleplere cevap vermesi, isteğinize baktım, bunu şöyle yapacağız, yakın zamanda bir arkadaşı göndereceğim demesi vatandaşta anormal derecede bir memnuniyet oluşturuyor. Bunlara da bakıyorum işin açıkçası. Sosyal medya hesaplarımızın tamamı inceleniyor, hepsi bakılıyor, hepsine cevap veriliyor. Tek tek. Hemşerimiz diye cevap verilenler var, ismiyle cevap verilenler var. Bunların hepsine çok önemsiyoruz. Çünkü vatandaşla bağlantı kurduğumuz en önemli yer aslında sosyal medya. Aslında biz sahadayız. Hem esnafımızı geziyoruz, hem mahalle mahalle geziyoruz. Mesela bizim ilçe teşkilatımızla birlikte, AK Parti Serdivan ilçe teşkilatımızla birlikte şöyle programımız var. Genel merkez başlattı bu programı ama biz bu programı şu an sürdürüyoruz. Vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor programı var. Gidiyoruz, ilçe başkanımız, ben, belediye meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız oturuyoruz. Vatandaş karşımızda, vatandaş bize soruyor, biz de cevaplıyoruz. Objektif bir çalışma oluyor işin açıkçası yani. <laughs> Bizim araç alımlarımızla ilgili olan mesele. 100 milyon TL'lik bir krediyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle bir kredi aldık Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan ve bu 100 milyon TL krediyle araç filomuzun tamamını yeniledik. Yani işte kamyonundan 5 tane kamyon, 3 tane JCB, bir tane paletli kepçe, bir tane asfalt kazıcı Wirtgen marka bir asfalt kazıyıcı, işte ambulansı, 37 kişilik otobüsü, 3 tane Ford Transit'i, bir tane silindiri. Baktığımızda Serdivan'ın 15 yıl, gelecek 15 yılına hizmet edecek olan, yol yapacak, hem afet zamanında Allah korusun, afet zamanında kullanabileceğimiz çok profesyonel ve sağlam ekipmanlar aldık kendimize. Çok gururlandım. Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcımız, tabii programa gelenler oldu, programda affını isteyenler oldu ama onlar olmasaydı bu işleri gerçekleştiremezdik. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Önemli bir gururlandığımız ve çok sevindiğim bir iş oldu. Şimdi ona baktım buraya gelmeden önce. Maalesef biliyorsunuz 60 günde geçti. Kuraklıkla yüz yüzeyiz. Yağmur yağmıyor. İnşallah şu anda havada bir yağmur şeyi var ama Mevlam rahmetini inşallah verir diye dua ediyoruz. Çiftçimiz, bizim Gökçeören'deki çiftçimiz, çiftçilik yapan, işte mısır eken çiftçimiz çok zor durumdaydı. Bir çözüm bulmaya çalışıyorduk. Çünkü Sapanca Gölü'nün de Su seviyesi düşmüştü. Biz Gökçeören'e bizim sağ tarafta gördüğünüz büyük arazide çiftçilik yapan insanlarımıza su gönderemiyorduk. Bizim kanallarımız kurumuştu. Sapanca'nın kolu da düşünce Çarkderesi'ne de su basamıyorduk. Hemen bununla ilgili çok işte yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta çok uğraştık. Büyükşehir Belediye Başkanımız da sağ olsun destek oldu Yusuf Başkan. SASKİ Genel Müdürümüz de arıtma ile ilgili bir çalışma yaptık. Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin Karaman arıtmasından Çarkderesi'ne deşarj yaptık. Çarkderesi'nde yaptığımız deşarjın önünü bir set koyarak kılçık kanallara doğru suyu yönlendirdik. Pazartesi başlayan bu kanallara su yönlendirilmesi pazartesi, salı ve çarşamba bugün kanallarımız su doldu. Alan düzüne kadar su götürdük şu anda ve biz dün Aralık'taydık. Aralık'taki çiftçilerimizin mutluluğunu gözlerinden görmeniz lazımdı. Ben oraya gittim, dedim ki çay içmeye geldim. Başkanım Allah senden razı olsun, su geldi. Rahmet geldi, bereket geldi dediler. Çünkü Gökçeören bizim dönümlerce, hektarlarca bir alandan bahsediyoruz. Oradan çiftçilerimizden aldığım rakamsal olarak boyuta da baktığımızda eğer sulamasaydık, suyu getirmeseydik oraya 1 milyar TL'lik bir zarardan bahsediyorlar. 1 milyar TL'lik bir zarar oluşacaktı. Allah'ım hamdolsun suyu getirdik. Bu da beni çok mutlu etti. Temizlik araçlarımızı biz gelir gelmez 35 tane temizlik aracımızı da yeniledik. Ama o araçlar bizim kiralama üzerine yaptığımız bir çalışmaydı. Ama bu dün yaptığımız çalışma tamamen öz sermayemizle, öz benliğimizi aldığımız araçlarımız. Temizlik işlerimizde de araçlarımızın tamamını yeniledik. O da beni çok mutlu etti. Çünkü neden? Dedik ki biz yola çıkarken Serdivan temiz bir Serdivan olacak. Dinimiz de bize temizliği emrediyor. Yani Müslüman temiz olmalı. Onun için Avrupa'ya gittiğimizde nasıl temiz sokaklarla, temiz caddelerle karşılaşıyorsak Serdivan caddeleri de böyle olsun diye düşündük ve gelir gelmez 3-4 ayımız var işte olmuştu. Evet. Temizlik ihalesi yaptık ve temizlik ihalesinde 35 tane yeni temizlik aracımızı aldık. Bu da çok mutlu etti beni. İşte bugün yine mutlu oldum. Çünkü ilk kapalı pazar yeri projemizi teslim ediyoruz bugün. Ettik. Bugün saat 17'de arkadaşlarımız imzaladılar müteahhit firmayla. Bizim hemen Yıldız Mahalle'yi geçince sol tarafta alana yaklaşık 6500 metrekare açık alanı olan, yaklaşık da 3500 metre kapalı alanı olan, yanları da kapalı, işte yanında yine bir balıkhane tesisi olan, güneş enerjisiyle akıllı sistemle oluşturduğumuz bir pazar yerimizi Serdivan'ımıza inşallah yıl sonuna kadar kazandıracağız. Çelik konstrüksiyon üzerine olacak. Agora abimin önündeki o sokaktaki pazarı artık oradan alıyoruz. O arası artık olmayacak. Oradan trafik akacak. Biz pazarımızı Yıldız Mahalle'ye doğru alacağız. Ve buna devam edeceğiz yine. 4 tane kapalı pazar yeri yapma niyetimiz var. Bunlardan bir tanesi Yıldız Mahalle'deki, bir tanesi İstiklal Mahallesi'nde bizim Salı Pazarı dediğimiz Essen Gross'un hemen yan tarafındaki alan. Yine Yeşil Cami'de bir pazar yeri, köylü pazarı oluşturmak istiyoruz. Çünkü bizim yoğun bir şekilde burada çiftçilik yapan vatandaşlarımız var. Kavun yetiştiren, karpuz yetiştiren, domates yetiştiren, mısır yetiştiren çok vatandaşımız var. Bu köylü pazarında da hiç halle işleri olmadan buraya direktman tarlasından getirip vatandaşla buluşturacakları bir köylü pazarında Yeşil Cami'nin karşısına yapmak istiyoruz.
Dördüncü pazarımızda ASEM, Mobilyacılar Sanayi Sitesi'nin olduğu noktada bir sosyete pazarımız var. Sosyete pazarının olduğu noktayı kapalı bir pazar yeri haline getirip orada da bir sosyal donatı oluşturacağız. ASEM'deki yetkililerle de konuşuyoruz bunları, mobilyacı arkadaşlarımızla. Orada maalesef bir sosyal donatı alanımız yok. Mobilyacı arkadaşlar diyorlar ki ya başkanım, müşteri bize geliyor, müşterimizi bir yemeğe götürmek istiyoruz ya da toptancı geliyor, işte bizim malzememizi getiriyor, onu bir yemeğe götürmek istiyoruz ama yemeğe götürecek bir alanımız yok. İşte orada bir sosyal donatı alanı oluşturup, orada kapalı da bir pazar yeri yapıp, çocuk oyun grupları koyup, otopark alanları oluşturup orayı da modern bir hale getirmek istiyoruz. Görev süremiz boyunca bunları yapacağız. Bu projeler beni heyecanlandırıyor ve gerçekten mutlu ediyor. Bir de beni heyecanlandıran en güzel çalışmalardan bir tanesi, az önce söyledim. Kırantepe'deki sosyal tesis beni çok heyecanlandırdı. İşin açıkçası ben oranın bu kadar hızlı tutacağını hiç düşünmemiştim. Çünkü insanımız fiziki olarak baktığımızda 3 tane konteynerden oluşan bir alan orası. Evet. Şimdi bir konteyneri mutfak yaptık. Bir konteyner tuvalet oldu, WC erkek tuvaleti oldu. Bir konteyner mescit ve depo alanı olarak oluşturduk. Sadece üstüne bir branda attık, masalarımızı koyduk. Ama insanımız orayı çok seviyormuş.
Evet.
Oraya çıkıp işte sıcak havaların serinliğini orada yaşamak istiyormuş ve şu an orası çok yoğun bir şekilde talep görüyor. İnşallah onu da Eylül ayında güzel bir kalıcı tesisin ihalesini arkadaşlar hazırladılar. Eylül ayında orayı da bir kalıcı tesis yapacağız. Aslında bu yıl sonu bizim için çok önemli bir yıl olacak. Kültür merkezimizin ihalesini çıkmak istiyorum kat karşılığı. Hem yazlık ticaret merkezimizin ihalesini çıkacağız hem de Kırantepe'nin ihalesini çıkacağız. Bu şekilde 4 tane büyük projeyi 2025 yılının sonuna kadar ihalesine çıkmış olacağız. Mavi Durak'la ilgili bir çalışmamız var. Mavi Durak'ın ana arteri tabii Büyükşehir Belediye'mizde. Bunu Yusuf Başkanımızla da konuşuyoruz. Trafiği kapatır mıyız, kapatamaz mıyız, nasıl yaparız diye. Ama tabii arka sokaklarda bizim Sipahi Sokak dediğimiz, Mehmet Karabaşoğlu Caddesi dediğimiz noktaları UKM'den kararlarını çıkarttık. Mesela Sipahi Sokağı kapatacağız. Araçlarla geçiliyor oradan. Biraz da böyle amiyane bir tabir kullanıyorlar şu anda, aslında söylemek de istemiyorum. O sokak iyi bir anılmamaya başladı. O sokağı gündüz saat 14'te kapatacağız. Gece saat 02'de açacağız. Bu tarzda bir çalışmayı organize etmek istiyoruz. Yani oraya araç trafiğini sokmayacağız işin açıkçası. Vatandaşlar yürüyecek. Mehmet Karabaşoğlu Caddesi de aynı şekilde. Orası da kapatma yapmak istediğimiz ve orasını da bizim taktik şehircilik dediğimiz, sokak yerleştirme dediğimiz konseptlerimiz var. Bu konseptlerle de bunları donatmak istiyoruz. Yani gerek Arnavut kaldırımları çalışmaları ve o sokaklara biraz tema da katmak istiyoruz. Mesela Sipahi Sokak, oraya katacağımız bir temayla oraya bir isim vereceğiz. Şemsiyeli Sokak, işte üstüne komple şemsiye koyacağız. Her tarafta askı şemsiyeli olabilir. Ya da aydınlatma ile ilgili bir şey yaptığımızda ya da balonlu şeklinde bir şeyler yaptığımızda balonlu sokak ya da fenerli sokak gibi böyle temalar, taktik şehircilik anlayışları oluşturmak istiyoruz. Hem aydınlatmasıyla hem zemin döşemeleriyle Arnavut kaldırımları yaparız bazılarına, bazılarına dökme taş yaparız gibi bu tarz hale getirmek istiyoruz. Bunlar bizim planlamamızda ama Mavi Durak tabii aslında kapanabilir mi? Kapanabilir. Onu da tabii esnafımızla oturacağız, konuşacağız. Şöyle mesela biz işte Avrupa'ya gidip geliyoruz. Mesela Barcelona'da trafiğin aktığı bir sokak akşam oldu mu kapanmış. Hemen saksılar, Tekerlekli saksılar yola doğru çekilmiş, peyzaj yapılmış. Sabah oradan trafik geçiyordu. Akşam oldu, akşam oldu. Orası çiçek bahçesi ve ağaç bahçesi olmuş. Çok güzel bir çalışma bu.
Kesinlikle.
Bunu planlıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Başkan'la da bunu konuşuyoruz. İnşallah onu da kısa bir sürede tamamlayacağız. Yaşlılarımızla ilgili bir planlamamız şöyle. Aslında biz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımızla da bunları konuştuk Çiğdem Hanım vasıtasıyla, Çiğdem Erdoğan milletvekilimiz vasıtasıyla bir arazimiz var. Yaşlı bakım evi yapabilir miyiz gibi bir çalışma içerisindeyiz. Araziyi biz verelim, bakanlığımız yapsın, işletmesini de bakanlığımız yapsın istiyoruz. Çünkü insanoğlu yaşlanıyor. Bazen maalesef olumsuz şeylerle karşılaşıyoruz. Yani evlat babasına, evlat annesine bakmıyor. Onun için de diyoruz ki vatandaşa, yaşlıya devlet baksın. Serdivan'da da böyle bir çalışmamız var. Bakanlıkta eğer bütçe ayırabilirse arazimiz hazır. Bunu da hemen bakanlığımıza vereceğiz. Orada bir yaşlı bakım evini oluşturmak istiyoruz işin açıkçası. Mesela çocuklarımızla ilgili çok güzel parklar hazırlıyoruz. Biraz parklardan bahsedeyim size. Az önce de söyledim. Tabii benim tezim, yüksek lisans tezim mali idareleme ve şehircilik üzerine yüksek lisansımı yaptığım için tamamen aslında okulda öğrendiğimiz pratik ve teoriyi pratiğe şu anda oluşturmak istiyoruz. Parklarımızı artık temalı park haline getireceğiz. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sakarya'ya geldiğinde bunu konuştuk. Bütçemizi de aldık. Mesela birinci parkımız yenilenebilir enerji parkı yapacağız. Yenilenebilir enerji parkından kastımız içerisinde güneş enerjisinden elektrik nasıl üretilebilir? İşte rüzgar enerjisinden elektrik nasıl üretilebilir? Sudan, hidroelektrik santralinden elektrik nasıl üretiliyor? Termik santralden, kömürden elektrik nasıl üretiliyor? Doğalgaz santralinden elektrik nasıl üretiliyor? Tarzındaki o mini prototipleri oluşturup onunla ilgili bir eğitici park yapacağımızı ifade ediyoruz. Yine evcil hayvan parkı yapacağız. Vatandaşımız evcil hayvanlarını, köpeklerini, kedilerini bizim parkımıza getirip gezdirebilecekler. Aynı zamanda onlar için pentaton pistleri yapacağız köpekler için. Uzun bir boru, köpek onun içinden geçecek, atlayacak, zıplayacak tarzında. Bu tarzda parkımızı hazırladık. Bunun da satın alması yapıldı. Şu anda kurulum aşamasına başlayacağız. Engelsiz çocuklarımızla ilgili parklarımız var. Aslında gerçekten onları bazen ihmal ediyoruz. Ama biz de yeni dönemde bu ihmali etmeyeceğiz. Mesela tekerlekli sandalyede olan bir çocuğumuzu biz salıncakta, arkamızda gördüğümüz salıncakta sallayabileceğiz. Ona göre bir salıncak oluşturacağız işin açıkçası. Yani tekerlekli sandalyeden inmeden kendi sandalyesiyle salıncağa binip kendi kendini sallayabileceği bir salıncak, kaydıraktan kayabileceği bir çalışmayı oluşturmak istiyoruz işin açıkçası. O da hazır. Onun da projesi hazırlandı. Bölgemizde mesela şu temaları da oluşturuyoruz. Mesela içinde bulunduğumuz yer Çınarlı Park. Hemen ileride Papatya Park yaptık. Şimdi Kemalpaşa Mahallesi'nde İncirli Park yapacağız. Neden İncirli Park yapacağız? Çünkü Kemalpaşa Mahallesi'nin kökü mübadeleyle oluşmuş olan bir kök. Mübadele deyince Ravika inciri ön plana çıkıyor. Serdivan'ın önemli tatlarından bir tanesi. Mesela biz 4 tane meyvemize tescil almak için mücadele ediyoruz şu anda. Birincisi işte bizim Ravika inciri. İkincisi doktor üzümü dediğimiz bir üzümümüz var. Üçüncüsü bizim Aralık'ta hemen ileride olan noktada eski boşnak evlerinde hep kudret narı vardır. Kudret narı bizim Aralık'ta yetişir. Mesela kudret narına Serdivan olarak bir patent alacağız ve aynı şekilde Bizim Aralık karpuzu dediğimiz göl karpuzu, Gökçeören karpuzu dediğimiz karpuzumuza da bir patent ve tescil almak istiyoruz ki bunların üzerinde de bir park oluşturalım. İşte İncirli Park'ı ondan oluşturduk. İçerisinde şimdi ihalesini onu da yapacağız. İçerisinde incir ağaçlarının olduğu bir alan oluşturacağız. Yine 32 Evler Mahallesi'nde polis kontrol noktasını geçtikten sonra sağ tarafta olan parkımız çok bakımsız kaldı. Orayı da daha güzel bir hale getirerek oraya bir fener koyarak, deniz feneri koyarak bir Fenerli Park ismini koyacağımız, Justinianus'a doğru bakan bir park yapacağımızı ifade ediyoruz. Justinianus bizim için çok önemli. Onu çok ön plana çıkartacağız. Dün vali yardımcımızla konuştuk. 2026 yılında restorasyon bitiyor. Az kaldı. Şu anda elektrik abonelikleri biz üstümüze alıyoruz. Orada 15 dönümlük bir arazimiz var. Yine bakanlıktan tahsis aldık. Justinianus'ta mini konserler yapacağız. Orada bir mesire alanı oluşturarak oranın bir ören yeri haline getirilmesini de Bakan Bey'den istedik. Çünkü Justinianus bizim için çok önemli. 558'de başlayan, 562'de biten bir kompleksten, bir tarihi eserden bahsediyoruz. Bu da bizim için önemli bir çalışma olacak diye düşünüyoruz. Gençlerle ilgili önemli bir proje hayata geçireceğiz. Nasip olursa 2026 yılında bu projeyi geçirmek istiyoruz. Bizim eski Serdivan Belediye binamızın olduğu nokta şu anda Halk Eğitim Merkezi olarak faaliyette olan bir yer. Halk Eğitim Merkezi'ni de oradan alacağız. Onlara da bir yer bulduk şimdi. Onları da bir yere taşıyacağız. Biz eski belediye binamızın olduğu noktadaki alanı gençlik merkezi haline getirmek istiyoruz. Çünkü Mavi Durağa yakın bir nokta, hem düz ayak bir nokta, önünden ulaşım çok rahat bir noktası var. Orada hem içerisinde Çamlı Kütüphane dediğimiz hem de Gençlik Merkezi adı altında kullanacağımız aslında böyle kitap kafeterya tarzı bir şey oluşturmak istiyoruz. Evet. Yani gençler gelsinler kapalı mekanda hem kitaplarını okusunlar hem de kafeteryasında kahvesini içsinler istiyoruz.
Evet.
Arkasında da yeşil alan içerisinde bizim çamlık dediğimiz alanda da orayı da böyle kademeli bir şekilde ormana da zarar vermeden, çamlara da zarar vermeden orayı da kademeli bir şekilde bir peyzaj çalışması yaparak orayı orman park gibi bir hale getirmek istiyoruz işin açıkçası. Ön taraftaki dokuyu çok bozmayacağız. Orası da yine çay bahçesi tarzında böyle vatandaşın gelip dinlenebileceği, armut koltukları attığı gençlerin ya da işte halıyı serip de oturduğu, işte ne bileyim kendisinin oturduğu böyle bir yeşil alan haline getireceğiz. Ve uygun bir rakama kafeterya hizmeti vermek istiyoruz. Mesela ücretsiz Wi-Fi vermek istiyoruz orada. Gençler gelsin orada ücretsiz Wi-Fi hizmetine yararlansınlar. Gençlerle ilgili böyle bir çalışmamız var. Bir müze çalışmamız var. Müzeyle ilgili aslında tescil aldık. Kültür Turizm İl Müdürlüğümüzle de bunu konuştuk. Bakan Bey'le de bunları konuştuk. Serdivan'da şu anda Millet Bahçesi'nin olduğu noktadaki binayı bir müze haline getirip o müzeyi de her ay farklı konseptlerle oluşturmak istiyoruz. Mesela bir ay göçten bahsedeceğiz. Göç Müzesi. İşte bir ay Doğu ve Güneydoğu Anadolu Müzesi. Bir ay Mübadele Müzesi tarzında. Her ay orada farklı konseptler oluşturduğumuz, Serdivan zaten bu anlamda göçlerle oluşmuş olan bir ilçe. Mübadele göçü, işte Bulgaristan göçü, Yunanistan, Bosna, Arnavutluk'la birlikte oluşmuş olan bir nokta. Ve sonrasında Türkiye'nin her yerinden insanlar buraya gelmişler. Bu tarzda bir müzemizi de oluşturacağız kültür anlamında. Kültür merkezimiz aslında bizim en önemli yerleri tutacak olanlardan bir tanesi o.
Kültür merkezimizde de kat karşılığı çıkıp da ticari noktalar ve oralarda oluşturacağımız fuaye alanları, resim sergileri tarzındaki yerler, konser alanı tarzındaki yerler bizim için de çok önemli. Mesela Cadde 54 Serdivan AM arasında büyük bir projemiz var. Ama bu proje daha taslak aşamasında. Orayı da kafamızdaki düşünce, eğer anlaşabilirsek bir akvaryum getirmek istiyoruz. Cadde 54 ve Serdivan AM arasına yeraltı otoparkını da oluşturarak orada bir boş alanımız var, biliyorsunuz orayı. O boş alanın altını bir otopark yapacağız. Otoparkın üstüne de bir akvaryum yapmak istiyoruz. Can balıkların yüzdüğü, çocukların gezdiği, işte gezerken üstünden bir köpek balığının geçtiğini falan görecek çocuk yani. Hem öğrenecek hem de eğitim anlamında bu tarz çalışmayı da birkaç firmayla görüşüyoruz işin açıkçası. Bu da bizim aslında vizyonel projelerimizden bir tanesi. Bunu hayata geçireceğimizi ifade ediyoruz. Mahallelerimizde mesela bizim sözümüzde şu vardı. Mahalle kültür evleri yapacağız demiştik. Onun da ihalesini gerçekleştirdik. 29 Temmuz'da gerçekleştirdik ihaleyi. Selahiye'de başlıyoruz ilk kültür evimize. Bu kültür evimizin amacı şu, işte mahallede bir cenaze olduğunda aslında taziye evi olarak da kullanabilecek. Ya da mahallede bir düğün ya da kına varsa, vatandaşın evi müsait değilse, ufaksa, kızına bir kına yapacaksa bizim kültür evimizde yapacak. Ya da kızına bir nişan yapacaksa bizim kültür evimizde yapacak. Buranın da çalışmalarını her mahalle, 24 mahalle bunları da oluşturmak istediğimizi ifade ediyoruz. Son olarak şunu ifade edelim. Tabii bizimle ilgili muhalefet, CHP belediye meclis üyeleri ve CHP ilçe teşkilatındaki arkadaşlar işte cami satıyor, okul satıyor gibi bir pozisyonlara getirdiler bizi. Aslında bu kanunun bize vermiş olduğu bir yetkiydi ve bunları vergi borçlarımıza mahsup etmek için bu çalışmaları yapıyoruz. Yani vergi borçlarımızı 6187 sayılı 8. maddeye göre kanunun bunu yapabiliyoruz. Bunu yapan sadece Serdivan Belediyesi değil, bunu yapan İzmir'de bulunan Çiğli Belediyesi de, Seferihisar Belediyesi de, İşte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, yani CHP'li belediyelerin olduğu belediyeler de bu vergi borçlarını mahsuplaşıyor. Aynı şekilde ilimizde olan Sapanca Belediyesi de bununla ilgili mahsuplaşma içerisinde. Tabii vatandaşımıza farklı bir algı oluşturmaya çalıştılar. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Sayın vatandaşlarımız, hemşerilerimiz şunu bilsinler. Osman Çelik, Serdivan'ın bir karış toprağını kimseye vermez. Osman Çelik bir delikli kuruşun hesabını yapan bir adamdır. Bu anlamda bizimle ilgili her şeyi araştırabilirler. Biz tamamen bu işi helal ve haram dairesi üzerinde yapmaya çalışıyoruz. Yani haramdan uzak durarak helal işler yapacağız. Yani biz diğer CHP'li belediyeler gibi baklava kutularında falan filan bunlar hiç bizim işimiz olmaz. Bizim işimiz vatandaşımıza hizmet etmek. Sabah 8.30'da başlıyoruz. Akşamın saat 12'sine 1'ine kadar mücadele ediyoruz. Neden? Serdivan için mücadele ediyoruz. Bazen anadan geçiyoruz, bazen yardan geçiyoruz, bazen çocuktan geçiyoruz. Ama hedefimiz tamamen Serdivan'a hizmettir. Bu hizmeti yaparken de doğru, ilkeli bir şekilde yapmak istiyoruz. Biz Serdivan'ı, zaten Serdivan kent olma yolunda ilerliyor. Serdivan'ı modern bir kent yapacağız. Serdivan'ı işin açıkçası metropol yapacağız. Amacımız bu. Serdivan'daki çalışmamız bu doğrultuda. Aslında bizim Ligimiz, Serdivan olarak ligimiz Şampiyonlar Ligi olsun istiyoruz. Yani biz Serdivan'ı Roma'yla, Barcelona'yla, Berlin'le, bu tarz ülkelerle yarıştırmak için, Viyana'yla yarıştırmak için mücadele edeceğimizi ifade ediyoruz. Süper. Çünkü hedeflerim bu doğrultuda. Tamamen çalışmalarımızı bu doğrultuda yapmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımız bize güvensin, bize inansınlar. Biz Serdivan'a gece gündüz çalışan, mücadele eden insanlarız. Hem Cumhurbaşkanımız ülkemizin lideri, Türkiye için mücadele ediyor. Biz de Sakarya'da başta Ali İhsan Yavuz Genel Başkanımız olmak üzere Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yusuf Alemdar, milletvekillerimizden Çiğdem Hanım, Ertuğrul Bey, Lütfü Bey, Ali Bey, aynı şekilde Murat Bey ile birlikte, yine Levent Bülbül milletvekilimizle birlikte hep birlikte çalışacağız. İl başkanımızla birlikte hep birlikte çalışacağız. Sakarya'yı ve Serdivan'ı çok iyi daha yerlere getireceğimizi ifade ediyoruz. Bunları söylemek isterim. Sokak hayvanlarımızla ilgili de çok önemli bir projemiz var. Tabii sokak hayvanlarımızla ilgili aslında çok hassas davranmaya çalışıyoruz. Onlar da bizim gibi canlılar. Patili dostlarımız diyoruz biz onlara. Hem işte kedilerimiz hem köpeklerimiz konusunda önemli çalışmalar imza atıyoruz. Hayvan birimimiz var, hayvan kontrol birimimiz var. Yine temizlik işlerimizin bünyesinde gidiyor bu iş. İki tane veteriner hekimimiz var. Bir sokak hayvan barınağı yapıyoruz şu anda. Aslında bir rehabilitasyon merkezi aynı zamanda. Bir hastane, hayvan hastanesi gibi de kullanılacak. Büyük bir alana, 34 dönümlük bir alan. Tahsisi Orman Bakanlığı'ndan aldık. Yerleşimden de biraz uzak noktaya konuşlandırdık. İçerisinde kapalı mekanlar oluşturmayı düşünmüyoruz. Tamamen açık, doğal yaşam alanlarında yaşasınlar diye de planlamamız var. Tabii gölgelikler oluşturacağız. Şu anda açık nokta tel örgüyle çevirdik. Açık noktamız yaklaşık 3,5-4 dönümlük bir alan şu anda hazır halde ve sokak hayvanlarımızı da tehlike teşkil etmesinler diye toplama çalışmasını sürdürüyoruz. Ama çoğunlukla kafes yöntemiyle topluyoruz. Ya da vatandaşımızın bize talebi doğrultusunda yakalayarak topluyoruz. Gerek aşıları yapılıyor, gerekse de kısırlaştırılması. Büyükşehir Belediye'mizin barınağına götürüp burada bu çalışmaları yapıyoruz. Sokak hayvanları konusunda hassas bir çalışma sürdürüyoruz işin açıkçası. Barınağımızı da 2026 yılında hayata geçireceğimizi ifade ediyoruz. O da bizim bir eksiğimizdi. İnşallah o da kısa zamanda tamamlanacak.